Tarihin özellikle de ekonomik krizlerin kendini tekrar edip etmediği hiç aklınıza takıldı mı? İşte bugün elimizdeki kaynaklar tam da bu merak uyandıran sorunun peşine düşüyor aslında. Biri kapitalizmin tarihindeki finansal krizleri inceliyor, diğeri daha genel bakıyor. Hani tarihsel olaylar nasıl gelişir, bu tekerrür meselesi nedir diye. Bakalım bu kaynaklarla nereye varacağız?
Evet, çok ilginç bir konu. Amacımız da aslında bu kaynakları kullanarak şeyi anlamak. Yani bu finansal çalkantılar neden sanki kader gibi tekrar tekrar kapımızı çalıyor. Ve daha da önemlisi, tarih dediğimiz şey gerçekten bir döngü mü yoksa her seferinde tamamen farklı bir şey mi yaşıyoruz? Geçmiş bize ne söylüyor onu anlamaya çalışacağız biraz.
Özellikle bir olay var ki kaynaklar bunun altını çiziyor. 18. yüzyıl başındaki South Sea balonu. İlk küresel krizlerden biri diyorlar ve bugünkü krizlerle şaşırtıcı hatta inanılmaz benzerlikler taşıdığı söyleniyor. Bu olaya biraz daha yakından bakalım mı, ne dersiniz?
Kesinlikle bakalım, çok öğretici bir vaka. Kaynaklardan biri diyor ki bu tür krizler genelde ekonomik büyümenin yavaşladığı, hani kar oranlarının düştüğü dönemlerde patlıyor. Yani bu pek rastlantı değil gibi. Belki de sistemin kendi doğasında var bu dinamik. South Sea balonuna baktığımızda işin başlangıcı aslında mantıklı gibi duruyor. Devlet borçlarını yönetme fikri. Ama işin rengi hızla değişiyor. Müthiş bir spekülasyon dalgası başlıyor. Hisse senedi fiyatlarıyla oynamalar, hatta siyasi rüşvetler. Düşünün, kaynaklar milletvekillerine bile hisse dağıtıldığını yazıyor.
O iş o raddeye gelmiş yani.
Aynen. Üstüne bir de o sırada Fransa'da John Law'ın yarattığı benzer bir balon var. Oradan esen bir kolay para rüzgarı da eklenince tam bir saadet zinciri atmosferi oluşmuş.
O kadar ki yani aklınıza gelebilecek en parlak zihinlerden biri bile kapılmış bu rüzgara. Ben okuduğumda çok şaşırmıştım. Isaac Newton. Evet, bildiğimiz Newton. O bile bu furyada ciddi para kaybetmiş. Hani ona atfedilen o meşhur söz var ya, gök cisimlerinin hareketini hesaplayabiliyorum ama insanların çılgınlığını asla. Durumu ne kadar net özetliyor aslında, değil mi?
Kesinlikle, işte tam bu çılgınlık noktası diğer kaynağın odaklandığı tekerrür kavramıyla çok güzel birleşiyor bence. Newton gibi bir dehanın bile kapıldığı bu kolektif ruh hali acaba daha derin, yapısal bir şeylerin yansıması mı? Kaynak diyor ki olaylar birebir aynı şekilde yaşanmasa da altta yatan dinamikler, yani belirli toplumsal ekonomik kodlar benzer koşullar altında tekrar tekrar aktive olabilir.
Yani o kodlar hep orada duruyor koşullar oluşunca.
Aynen öyle, tetikleniyor. İşte burada İbn Haldun'un yüzyıllar önce söylediği devletlerin döngüsel yükseliş ve çöküş teorisi akla geliyor ister istemez. Ya da işte Karatani gibi düşünürlerin bahsettiği yapısal tekerrür.
Yani sistemin kendi iç mantığı benzer sonuçları doğurmaya meyilli. Diğer kaynağın mikrokodlar veya gensel devinim dediği şey de bu aslında. Toplumların, ekonomilerin temelinde yatan bazı davranış kalıpları, ekonomik alışkanlıklar. Koşullar uygun olduğunda bu kodlar benzer krizleri tetikleyebiliyor işte.
O zaman anladığım şu. Kaynaklar diyor ki tarih birebir aynı filmi tekrar tekrar oynatmıyor. O kadar basit değil. Ama özellikle kapitalizm gibi sürekli kar ve birikim dürtüsüyle işleyen sistemlerin kendi iç dinamikleri var. Bir de buna hepimizde olan bazı temel insani eğilimler eklenince, ne bileyim, sürü psikolojisi, aşırı iyimserlik, belki biraz açgözlülük, bunlar bir araya gelince benzer kriz örüntülerinin, desenlerinin tekrar etmesi çok da şaşırtıcı değil. South Sea balonu da bu desenin yüzlerce yıl önceki canlı, çarpıcı bir örneği gibi duruyor.
Çok doğru bir özet ve maalesef tekrar eden başka rahatsız edici temalar da var. Mesela krizin faturasını kim ödüyor meselesi. Kaynaklardan biri tam o South Sea balonu döneminde yaşamış Osmanzade Tayyip diye bir şairin dizelerine dikkat çekiyor. Neler anlatıyor? Artan vergiler, kıtlık, pahalılık, işsizlik. Yani bedeli yine kim ödüyor? Sıradan insanlar. Bu size de tanıdık geliyor mu?
Maalesef, evet, çok tanıdık.
Bir diğer tekrar eden motif de şu, işler iyi giderken kimse devleti pek hatırlamaz. Hani piyasanın görünmez eli her şeyi halleder denir ya. Ama işler sarpa sarınca, kriz patlayınca birden o görünmez el unutulur, devlet kurtarıcı olarak yardıma çağrılır. Yani kriz anında kurallar, prensipler esneyebiliyor demek ki.
Demek ki bir yanda sistemin kendi içsel mantığı, diğer yanda insan doğasının pek de değişmeyen yönleri. İkisi birleşince sanki benzer senaryoları tekrar tekrar yaşıyor gibiyiz. Kaynaklardan birinde alıntılanan Kindleberger'ın o biraz karamsar ama düşündürücü sözü geliyor aklıma şimdi. Dünya geçmişten pek ders almış gibi görünmüyor ve gelecekte de almayabilir.
İşte tam bu noktada belki de topu dinleyicilerimize atmalıyız. Ne dersiniz? Siz bu tekrar eden kalıpları, bu desenleri bugünün dünyasında nerelerde görüyorsunuz? Belki kendi işinizde, sektörünüzde, çevrenizde. Daha da önemlisi, sizce bu döngüleri fark etmek, anlamak, onları kırmak için bir başlangıç olabilir mi? Yoksa Kindleberger haklı mı? Geçmişten ders alıp farklı bir gelecek inşa etmek. Bu gerçekten ne kadar mümkün? Üzerine hep birlikte kafa yormaya değer bir soru, değil mi?